Şimdi izleyeceğimiz video oldukça kısa ama izleyenleri etkilediği kesin. İnternet aleminde bugüne kadar birçok kez birçok farklı kanal tarafından paylaşıldı. Oldukça viral oldu ve dilden dile dolaştı. İnsanlar az sonraki görüntü hakkında teoriler ürettiler. Aynısını sizden de bekliyorum. İşte o kısa video.
What's going on, guys? Making a video. It's been a couple days since I made the last one. I wasn't feeling good. I don't know what the f that was. Yo! Hello? Hello? What the fuck is going on? Hello? Jesus Christ, it was behind me.
Garip sesler ve hareket eden kapılar tek başına ürpertici olsa da adam arkasına döndüğünde birkaç adım ötesinde durmuş yüzü olmayan bir çocuk silüetinin belirmesi çok daha ürperticiydi.
Jesus Christ, it was behind me.
Bu yıllar önce kaydedilmiş video hakkında elde ettiğimiz bilgiler oldukça az. Ancak bu numarayı sonlandırmadan önce benim de bir teorim var. Büyük bir giyim mağazasında gece saatlerinde yaşandı olay. İşte bundan dolayı da oradaki şeyin cansız bir çocuk manken olduğunu düşünüyorum. İzleyenlerin birçoğu benimle aynı fikirde olmasa da aklıma başka mantıklı bir açıklama da gelmiyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Şimdi The Hooker nickname'li adamın kaydettiği bazı tuhaf görüntüler izleyeceğiz. Adam uzunca bir süredir evinde açıklanması güç olaylar yaşıyordu. Aslında bunları kameraya almayı düşünmüyordu. Geçen haftalar boyunca da yaşadıklarını kanıtlama gereği duymadı. Ama işler onun tabiriyle artık mide bulandırıcı olmaya başlamıştı. Dayanamıyordu. Yine bir gece işten eve dönerken evinin yakınlarında yol kenarında garip bir figür fark etti. Kapıyı açıp içeri girdiğinde evde oldukça yoğun enerjiler hissetmeye başladı. Duş alacakken diğer odalardan gelen fısıltı sesleri işitti. Bu gece her zamanki olanlardan çok daha fazla vaka yaşanıyordu. İçerideki her neyse de artık daha da güçlü olduğu kesindi. Yol kenarındaki o silüet kendisini takip ederek evine kadar gelmiş olabilir miydi? Şimdi izleyeceğimiz anlar yaşanmaya başlar başlamaz eline telefonunu aldı ve kayda başladı.
Some noise coming from in there. Oh, hell no. Dude.
I don't know what that was. What was that noise?
Adam kapısının kendi kendine hareket ettiğini görünce korkup evden kaçtı. Bu yaptığı şey doğaldı ve muhtemelen onun yerinde kim olsa aynısını yapardı. Ancak yolda karşılaştığı şeyin kendisini bulamaması için saklanması gerekiyordu. Aynı zamanda içeriden bir ayna kırılma sesi de gelmişti. Tekrardan eve girmeye karar veriyor.
Come here. It was not fucking like that, dude.
İçeri girdiğinde gözüne çarpan ilk şey yatak odasındaki kırılmış ayna oluyor. Az önce evden ayrılmaya karar verdiğinde bu ayna sağlamdı. Bu sayede o gece onu takip eden şeyin aslında fiziksel olarak zarar verebilecek bir şey olduğunu da anlamış oluyoruz. Elbette yaşanacaklar bununla da sınırlı kalmayacaktı.
That's not, well, I guess that is a window too. God dang, that thing's fucking filthy. Hello? Fun. Fun. David. Not funny, guys. Hello? Hello?
Adamın ilk günlerde yaşadığı ve kameraya bile kaydetmeye gerek duymadığı o zayıf bir takım doğaüstü olaylar artık yerini güçlü ve daha ürpertici olan olaylara bırakmıştı. Evdeki görünmeyen varlıkların sayısındaki artış veya gün geçtikçe daha da zarar vermek isteyen öfkeleri buna sebep olmuş olabilir. The Hooker isimli hesabı takip edeceğim. Eğer ki incelemeye değer başka vakalar yaşanırsa onları da ilerleyen videolardan birine yerleştiririm. Düşüncelerinizi yazın. Beni Instagram'dan da takip ederek gelecek videolara dair kısa kesitler izleyebilir ve yeni videoların yayınlanma tarihlerinden de haberdar olabilirsiniz.
Şimdi sizinle birlikte Japonya'ya bir seyahat düzenleyelim ve seyahatimiz esnasında hakkında yıllardır birçok korkunç şey söylenmiş olan oteli de ziyaret edelim. Otel ismini güvenlik sebebiyle söyleyemeyeceğim. Ancak içinde yaşananlar gerçekten de ağzı açık bırakacak cinsten olaylardı. Bahsi geçen bu otel yaklaşık 20 yıl önce terk edildi. Neden dolayı terk edildiği konusu ya kimse tarafından bilinmiyordu ya da bilenler çoktan bu dünyadan göçüp gitmişti. Hakkında neredeyse hiçbir bilgiye ulaşılmıyor. İçinde kalmış olan müşterilerin isimlerine ulaşmak isteyen hükümet, inceleme yapması için 4 kişilik bir ekip gönderdi. Henüz ilk kattayken dördü de bayılarak oldukları yere yığıldılar. Aradan geçen yarım saatin ardından gözlerini açtıklarında bir an bile durmayarak bu lanetli otelden ayrıldılar. Bu olay otelin boşaltılmasından bir ay sonra gerçekleşmişti. Şimdi de gelelim günümüze yakın bir vakaya. Henüz birkaç yıl önce otele kaçak bir şekilde giren 3 arkadaş içeriği incelemek ve anlatılanların doğruluğunu kendilerince araştırmak istediler. İçeride dolaştıkları esnada ikisi üçüncü arkadaşlarının yanlarında olmadığını fark etti. Telaşa kapılmışlardı. Üst kata çıkmaya da korkuyorlardı. Bağırmaya bile cesaret edemeyen ikisi alçak sesle arkadaşlarına seslenmişler ancak hiçbir yanıt alamamışlardı. Otelde daha fazla durmayarak dışarı çıktılar. Yetkililer durumu bildirseler de yaşananları kimseye inandıramadılar. Bir daha cesaret edip içeri giremeyen ikisi aradan yaklaşık bir yıl gibi bir zaman geçtikten sonra diğer arkadaşlarının ailesinin ısrarları üzerine otele tekrar girdiler. Karşılaştıkları şey hem üzücü hem de ürperticiydi. Arkadaşlarının üstü başı yırtılmıştı. Otelin içerisinde oradan oraya yürüyor, tek kelime dahi etmiyordu. Akli dengesini kaybetmişti. Konuşamaz duruma gelmişti. Günümüzde bile tedavisinin hala sürdüğü söyleniyor. Bir Japon YouTube kanalından Gaçan isimli adam bu oteli incelemek üzere bölgeye geldi. Burada geçirdiği dakikalar içerisinde birkaç önemli küçük vaka gerçekleşiyor. Üst katta kaybolan kızın delirmesine sebep olacak şeyin olduğu söyleniyor. Gaçan da incelemeye buradan başlıyor.
合わせ鏡になってる。うわ、これ、合わせ鏡になってるわ。これ最悪だよね、これ。ダメくない？これ完全に合わせ鏡になってるよ。え、そういうこと？え、合わせ鏡って絶対ダメだよね。ある？そんなこと。合わせ鏡なら他の部屋どうなって。え、誰？
誰かいた、誰かいた。ちょっと待って、ちょっと待って、嘘や。やばい、やばい。ちょっと。え、誰もいないよね。いや、絶対なんかいた、なんかいた。ちょっと待って。
Gaçan, kızın bulunduğu iddia edilen banyoya gitti. Lavabonun üzerinde asılı duran dev ayna ilgisini çekmişti. Aynalar arasında dolaşan yansımasının nasıl olduğuna bakarken bu uğraşı hemen arkasında yer alan odadan kendi olduğu yere doğru bakan gölgeli bir şey tarafından kesintiye uğruyor. Gördüklerinden doğal olarak korkuyor ve binayı terk etmeye karar veriyor. Burada kaybolan kız hakkında yaptığı araştırmaya göre ise kızın şu anda bedensel sağlığının iyi olduğu ancak psikiyatri hastanesinde mental sağlığının kontrol altında tutulduğu bilgisine ulaşıyor. İzlediklerimiz beni pek etkilemese de terk edilmiş bu otelin hikayesi ve arkasında yatan gerçekler gerçekten de oldukça etkileyiciydi. Düşüncelerinizi yazın. Fransa'da yaşayan bir adam yeni taşındığı evde bir takım açıklanamayan olaylar yaşıyordu. Sebebi konusunda birçok kez araştırmalarda bulundu ve işin kaynağının paranormal olabileceğini fark etti. Evden ayrılacak maddi durumu yoktu. O yüzden sorunu çözmesi gerekiyordu. Ama önce paranormal uzmanlar başta olmak üzere kendisine yardım edebilecek insanlara ulaşabilmek için evin içinde yaşadıklarını sürekli kayda almaya çalıştı. Başarılı olduğu her videoyu TikTok hesabında yayınladı. Hadi izleyelim.
Le truc qui bouge tout seul. Bébé, baisse le son, s'il te plaît. Merci. Y a rien autour. Regarde, regarde, regarde.
Adam perdesi kapalı pencereden ve yanındaki eşyalardan gelen sesler duyunca hemen telefonundan kayda giriyor. Ardından biraz önce izlediğimiz bu ürkütücü anları kaydediyor. Evet, hızlı başladık. Fazla ara vermeden izlemeye devam edelim. Şimdi başka bir gün çekilmiş videoya bakacağız.
Je sais pas ce qui se passe, j'entends des bruits chelous encore. Là, ça fait. Enculé. Après, vous voulez me dire qu'il y a des ficelles?
Gece saatlerinde çekilen bu video gösteriyor ki bu evde yolunda gitmeyen tehlikeli bir şeyler var. Ama henüz niye olduğunu belirlemek zor. Belki şimdi izleyeceğimiz videosunda bir açıklık getirebilir. Bu sefer güpegündüz daha önce izlediklerimize nazaran daha ürkütücü olaylar yaşanıyor.
Ça recommence. Pas de ficelle, y a pas de trappe, y a rien. Y a personne derrière la porte.
Adam salondayken lavaboya açılan kapalı kapının bir şey tarafından alenen zorlandığı görülüyor. Sanki biri öfke ya da büyük bir korkuyla kapıyı açmak istiyor gibi. Fakat adam gidip zorlanan kapıyı açtığında kimseyle karşılaşmıyor. Bu durumda hangisi daha iyi bilemedim. Kimseyle karşılaşmamak mı yoksa birini görmek mi? Siz karar verin. Her neyse, adamın peşindeki şey neyse de onu yatağında uyurken bile rahat bırakmıyor. Çekilen bu görüntülerin gerçeklik payı hakkında kesin konuşamam ama inandırıcı bulduğumu söylemeliyim. Yine de çoğunlukla söylediğim gibi son karar sizin. Çünkü kanıtlı bir argüman ortada yok ve videolara inanıp inanmamak izleyenlerin bakış açısına bırakılmış bir şey. Eğer işin içinde aldatmaca yoksa eve ya da bizzat adama tehlikeli bir paranormal varlığın musallat olduğunu söyleyebilirim. Peki sizce böyle bir durumda ne yapılmalı? Fikirlerinizi yazın. Tek başına yaşayan bir kadın daha güvenli olsun diye yeni apartman dairesine taşınmıştı. Evin içi güvenlik kameralarıyla doluydu. Bu kameraların bazılarını niye daha güvende hissettirdiğini açıkçası ben anlayamıyorum. Çünkü onlar sadece olanları kaydediyor. Bir sorun halinde o anda bize yardımları dokunmuyor. Fakat yine de çok yararlı aletler olduğunu kabul etmek gerek. Bazen öyle olaylar yaşarız ki kimsenin bize inanacağını düşünmeyiz ve keşke o anları kaydetseydim diye hayıflanırız. İşte bu kadın da mutfaktayken yaşadığı korkunç olayı güvenlik kamerası sayesinde kaydetti ve sosyal medya hesabında paylaştı. İşte o anlar.
Kadın yürüyüş veya koşudan dönmüş mutfakta su içerken yaşadıkları gerçekten de ürkütücü. Masadaki rulo kağıt havlu ve boş şişe kendiliğinden hareket ediyor. Ama videonun devamı izlediklerimize göre daha korkutucu. Bu yaşanan olaylar en sonunda kadının korkusuna yenik düşüp kaçmasıyla son buluyor. Lambanın tek başına kendiliğinden sallanması ürkütücü. Ama asıl olay kadının arkasında gözüken şeffaf silüet. Biraz dikkatli baktıysanız hemen fark etmiş olmalısınız. Eğer bu videoda yaşananlar gerçek ise işin içinde paranormal varlıkların olduğu kesin ve kadına karşı iyi niyet beslemedikleri de ortada. Peki siz izledikleriniz hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda yazın.